Kazanma.
Wakanda forever man.
Wakanda forever.
Acun abi ben bir şey söylemek istiyorum. Canlı yayının başında e, bir Instagram şeysini açtınız. Söylemiştim. Beni siz rahatlattınız. Gerçekten doğru söylemek gerekirse. Burada Batuhan'ı gördüm. Eli ayağı titriyor. Benim de titriyor.
Reklam arasında nasıl titriyor değil abi. Diyorum sakin ol, sakinim.
Kesinlikle.
Sakinim diyordu ama değildi.
Hiç değildi.
Ama yapıştırdı.
Ben
Hiç yapıştırdı.
Bir şey değil mi? Ben canlı yayında da heyecanlanıyorum. Şu telefon böyle üstüme doğru geliyor. Böyle bir kötü oluyorum.
Buradan-
Ayşe'cim bu telefonun senin üzerine gelmeni aşabilir, gelmesini aşabilir miyiz hep beraber?
Ay bilmiyorum ya.
Yani Hayır istiyorsan uzak duralım sana, o da olabilir.
Biraz alışmam lazım. Sürekli
Hayır, Nasıl rahat hissediyorsun?
Al böyle yapalım.
Abi inanılmaz inandık. Yani elimden...
Hayır yanlış anlamayın yani canlı yayın cihazı kullanmıyoruz. Altı üstü bir telefon ya.
Yani görmemişiz ya, abi aylardır kusura
Ya işte,
Ha olabilir. Ha bravo.
Abi görmüyoruz.
Şimdi ha.
Biz yabancıyız telefona.
Tamam tamam. Evet.
Ama buradan dönmek zor dedi- dediniz. Bu takım döner dedim, yaptık.
Ama imkansız değil demiştim abi. İnanmak başarmanın yarısı.
Ben dönemezsiniz demedim şimdi. Ya bana
Zor, zor dedin Acun abi.
Zor.
E, zordu zaten.
Zor
Zoru başardınız.
Evet.
Poyraz'cığım.
Ama yaparız abi.
Acun Bey,
Yaparız ya.
E, zoru başardınız bravo. Aynı yerdeyiz dikkat edersen.
Abi, Abi
Biz zoru başarmaya geldik buraya zaten.
Bravo.
aylardır buradayız. Böyle Dominik Cumhuriyeti'nin bütün e, lokal voodoo büyüleri falan onları ben artık tetbik etmiş gibi arkadaşlar inandırdım.
Sen bu büyü konusu çok hoşuna gitti de sana ilk konseyde büyük dalacaklar, haberin olsun.
Abi farkındayım ama zaten bunun için buradayız.
O büyü- Ama büyü işleri falan bunlar biliyorsun.
Payın var mı kazanmada? Sence, sence kazanmada payın var mı?
Efendim? Ben büyüye inanmam. Öyle
Yok ben de inanmıyorum. Ona, o, önemli olan onlara inanması abi zaten.
Yok abi bizim enerjimizdi bu.
Evet.
Tamamen büyü değil. Bizim güzel enerjimizdi.
İnandık
Ve
Ben şeye inanıyordum. Kötü enerji, onlara kötü enerji yollamak değil, biz kendi enerjimizi yükseltelim.
Sen de hemen beni boz ha.
Ben o
Ya bir durun, bir Merve konuşuyor bekliyorum.
Konuşamadım ya, yeter artık. Ben genelde parkurda konuştuğum için beceremiyorum böyle.
Bravo Merve aman yavaş.
Abi büyüye kesinlikle inanmıyorum ama onları inandırabildiğime inanıyorum.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Poyraz- Poyraz ilk sayı- Sen söyle.
Abi ama gerçekten ben bir şey söylemek istiyorum, özür dilerim. Survivor'da başara, ya başarmış olduğumuz en zor oyunlardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Çünkü bunun stresi gerçekten çok yüksekti abi yani.
Heyecanla yaptık,
Abi ama inanılmaz keyifliydi. Keşke her oyunumuz canlı yayında.
<laughs> Ya Ayşe'yle canlı yayına çıkılır mı Poyraz diye. Sen delirdin mi?
O biraz- o biraz-
Yok kamera yaklaştı, yok o oldu, yok bu oldu.
Ayşe çabuk öğreniyor. Bir iki yayın, yani bir iki yayın bir sıkıntı yaşarız.
Bir dakika.
Evet.
Ama üçüncü yayında çözeriz bence.
Ben şeyi söylemek istiyorum. Bu canlı yayından çok şeyin da, şeyin ağırlığı vardı bugün. Hani aileleri gördük ya biz. Onun ağırlığı daha büyüktü.
Evet, yani Çok aşırı ekstrem bir gündü.
Normal şartlarda ben
Hem annemizi ailemizi gördük. Üzerine canlı yayın.
Ya ben uzun bir aradan sonra ağladım abi ya.
Yani inanılır gibi değil ya.
Yengemi gördüm ama ağladım. O derece yani büyük bir stres vardı. Ama elimizden gelen en iyisini yaptık.
En iyisini yaptınız.
Vallahi Vallahi arkadaşlarıma dedim ama ailemi sizle tanıştırmak istiyorum diye.
O kadar inanarak geldik ki kaybettiğimiz gerçekten Evet.
Bu birinci aydı, şimdi ikinci ayağını da alıp tanışacağız.
Ben bir şey merak ediyorum. Aileyi nasıl tanıştıracaksın onlarla?
Nasıl mesela?
Sen toplu kokteyl falan mı hazırlık zannediyorsun?
Toplu yemek yok Baş başa mı yiyeceğiz?
Baş başa mı yiyeceğiz yemeği?
Baş başa rahatladım ama ben korkuyordum zaten.
Nasılsın?
Hep beraber yemek yemeyeceğiz mi bütün
<laughs> Ayşe.
Hep beraber
aileler?
Aynen
Biz olayı
yemiyor muyuz?
öyle.
Yok yok.
kavrayamadık abi.
Aa.
Nasıl olacak abi?
Tamam. Ödülü ben sonra size bir turda anlatayım. Yarın,
Tamam, tamam abi.
Ha.
e, yarınki açılışta anlatamam.
Tamam.
Tam biz yarınkini de biz yeneceğimiz için abi o
Biz ailelere...
Aynen.
kadar güveniyorum takımımıza.
Öyle mi?
Kesinlikle o kadar güveniyoruz abi.
Evet.
Aynen.
Yarınki de bizde kesinlikle ve biz yiyeceğiz o yemeği.
Zoru başardık. Gerçekten zoru başardık.
Bu takım inandım mı yapıyor abi.
Evet.
Bu takım
Kesinlikle çünkü
İnandım mı yapıyor?
motivasyon düşmez abi. Yok öyle bir motivasyon kaybı imkansız bu takımda.
çünkü inanmak başarmanın yarısıdır. Gerçekten inanacağız.
O kadar güzel bir takımız ki, takım o kadar birbirine uyudu ki abi.
Yarınki de.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Neyse olsun.
Ben özellikle ben teşekkür ederim.
Ah!
Ha bak.
Aha geldi.
Uğur Baş.
Benim benim Uğur örümceğim de geldi. Onları oyun ortasında onları yollamıştım.
Uzun.
Ay rengi.
Kadife.
Geri geldi biz. Örümceğe güzel.
Geri geldi. Teşekkür teşekkür ederim. Seni de unuttum, kusura bakma.
<laughs> Dora, Dora'yı dört buçuk ay sonra Dora.
Bütün işini yaptın, teşekkür ederim yani. Dört
<laughs>
Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
buçuk ay sonra ben.
Biz teşekkür ederiz.
Yarın başarılar diliyorum.
Sağ olasın.
Teşekkürler.
Canlı yayın olacak.
Gönüllerin gücünü gösterdik.
Duaları eksik etmesinler bizden.
Evet.
Evet, desteklesinler.
Duaları eksik etmeyin.
İyi bayramlar tekrardan.
Bay
Ay
<laughs>
bay.
evet, hepinizin bayramı mübarek.